Herkese selam. Bugün Temu'dan aldığım siparişlerim geldi. Onun açılışını yapacağız beraber. Bütün detayları açıklamalar kısmına bırakacağım. Oradan okuyabilirsiniz ne zaman sipariş verdim, ne kadar da teslim edildi diye. Gelen ürünler seçtiğimiz ürünlerle aynı mı bakalım. Öncelikle şöyle bir terlik almıştım. Birebir aynısı geldi. Çocuklar için çorap almıştım. Sanırım on beş çiftti. Onlara bir bakacağım kalitesine. Evet, çok beğendim. Renk renk almıştım böyle. on beş çift kışlık. Gayet kalın. İstediğim gibi geldi. Onun dışında bir çanta almıştım. Sanırım bu o. Açalım. Evet, bu da tam istediğim boyutta ve göründüğü gibi geldi. Gayet büyük. Bunu da beğendim. Çocuklar için aldığım oyuncaklar var ama onları ayrıyetten göstereceğim. Farklı bir videoda, çok fazla çünkü. Koyalım kenara. Bunu kız kardeşim almıştı. Yazlık bir şort. Şöyle bağlamalı. Bedeni de olacak gibi. Bu da tam göründüğü gibi geldi. Onun dışında bunu da kız kardeşim almıştı. Makyaj çantası. Onu da hemen açıp bakalım. Bez gibi duruyor. Evet, bunun da boyutu gayet ideal. Fermuarlı bez bir çanta. Şöyle bir sandalet. Bunu anneannem istemişti. Onu almıştım. Bu da tam göründüğü gibi geldi. Sadece numarada tereddüt etmiştim. otuz altı giyiyor normalde ama umarım olur. Şöyle ince bir tabanlı sandalet. Ama aynı göründüğü gibi geldi modeli. Onun dışında yine anneannem mayo istemişti. İkili takım. Türkiye'de bin beş yüz lira civarıydı. Bakmıştık modeline. Temu'dan sanırım üç yüz yetmiş liraya aldık. Ha, ama yok, bu elbiseymiş. Çok özür diliyorum. <laughs> Bu mayo değil. Şöyle bir askılı elbise. Yine bunu anneannem istemişti. Tam bedenini söyledik. Bunları tabii ki deneyecek. Ama olur gibi geliyor. Bir bedende sıkıntı yaşamayız diye umut etmiştik. Ama yaşayacak gibi durmuyor. Şurada şöyle bir elbise. Bu da yine çocuklara aldığım bir şey. Sonrasında göstereceğim. Telefon kılıfı. Bunu kız kardeşim almıştı.
on liraya da yirmi lira bir şeydi sanırım. Bu da pijama takımı. Buna bakalım nasıl gelmiş. Evet, pijama takımı da çok güzel geldi. Bunu da sanırım yüz yetmiş liraya aldık. Şöyle altlı üstlü şort, ince yazlık bir takım. Bunu da yine kız kardeşim aldı. Takı kutusu. Açıyorum. Bunun boyutunu ne düşünerek aldık çok emin değilim. Soracağım. Bu biraz küçük gibi ama belki bilerek aldı e, kardeşim bunu, bilmiyorum. Beraber sipariş vermiştik. Yüzük yerleri var. Şöyle dört tane şey var. Alanı var. Fermuarlı ama güzel. Yine şöyle bir telefon kılıfı. Bunu da kız kardeşim almıştı. Silikon, bu da gayet güzel. Telefon kılıflarını sanırım yirmi liraya aldı. Ya on ya yirmi lira olması lazım ikisi. Şu da yine anneanneme aldığım bir şey. Şort istemişti ama şehir boy burada kendi bedenine göre bulamadığı için oradan sipariş verdik. Bakalım bu nasıl gelmiş. Evet, bu da tam istediğimiz şehir boyda gelmiş. Bedeni de olacak gibi ince yazlık bir şort. Çocukların oyuncaklarını sonradan göstereceğim. Bu da yine anneannemin siparişi sanırım, elbise olması lazım, bakalım. Evet, anneanneme aldığım elbise. Askılı ince elbise istiyordu. Deniz ya da havuz kenarında giymek için. Bu da yine bedeni olacak gibi, tam beden sipariş vermiştik. Şu mayosu sanıyorum ki evet. Buna bakalım. En çok bunu merak ediyorduk, olacak mı? İki parça. Şu üstü. Şu da altı şort istiyordu. Rahat edebilmek için ikili takım. Sanırım üç yüz yetmiş lira gibi bir şeye aldık bunu. Türkiye'de aynı modeller bin bin beş yüz lira arasındaydı. Bu da olacak zannediyorum ki. Kumaşı da çok güzel. Bu da yine kız kardeşim kedisini aldı. Tasma. Kedi tasması. Onun dışında bu da yine kedisinin tüy temizleyici. Bunları yani çok uygun rakamlara aldı. Ya on lira ya yirmi lira civarı olması lazım tüy temizleyici. Bunları açmıyorum. Kendisi bakar. Onun dışında benim e, çok merak ettiğim şey bu aslında. Buna bayılarak almıştım. Termos seti. Bakalım nasıl gelmiş. Kutusu güzele benziyor. Evet. Tam istediğim gibi. Şöyle taşımalı bir kutusu varmış ama kargoda böyle hafif bir zarar görmüş. O yüzden yırtmak zorunda kaldım. Şöyle bir termos. İki tane de bardağı var. Ben bunu eşimle kullanırız diye aldım. Çocukları parka bahçeye çıkardığımızda hani yanımızda olsun diye. Kapağını açınca üçüncü bardak da oluyor.
Şöyle gayet kullanışlı. Çok beğendim bunu. Bunu ben yüz altmış yedi liraya aldım arkadaşlar. Şok olmuştum fiyatına. Nasıl geleceğini çok merak ediyordum ama gayet güzel geldi. Bu da yine kız kardeşimin kedisine aldığı tasma. Luna'nın tasması.
Son olarak da şöyle AirPods temizleme kiti var. Şöyle bir kalem gibi geliyor.